Ekin Chips ve Anka Home Furniture ana sponsorluğunda Londra Aktüel devam ediyor.
İşletmeye özel online sipariş sistemleri geliştiren ProWeb Design ekibiyle birlikte işletmeleri gezmeye devam ediyoruz.
ProWeb Design yöneticisi Aslan Kayardı ile birlikte Essex bölgesinde bulunan Layla Grill mekanına geldik efendim. Güzel bir restorandayız. Özenle hazırlanmış. Yanımızda da işletmecisi Abdurrahim Tunç ve Mehmet Yüksel bizlerle birlikte. Abdurrahim Bey, isterseniz önce birazcık buradan bahsedelim, bölgeden bahsedelim, sonra restoranla ilgili konuşalım.
Şimdi bölge olarak Essex bölgesinde, Befli bölgesindeyiz. Şu anda siz görüyorsunuz zaten karabalığın ne olduğunu biliyorsunuz. Biz bunun ilk sefer bu business yani restoran bölümüne geçtik. İnşallah en yakın zamanda ikincisi geliyor.
Öyle mi?
Öyle.
Aa, yeni birincisi geldi, ikincisi de hemen.
İkincisi de geliyor yakın zamanda.
Şimdi biraz önce yaptığımız sohbette abi sen Mardinlisin, değil mi?
Evet abi. Mardinliyim.
Şimdi dediniz ki bir bizim etimizi bir yiyin. Siz aynı zamanda et işiyle de uğraşıyorsunuz. Biz biraz önce tabii ki yemeğimizi yedik. Çok lokum gibi bir et.
Evet.
Özenle hazırlanmış. Her yerde bulamayacağımız bir et herhalde. Birazcık o size özel olan o kısımlardan bahsedersek.
Tabii bu et konusunda biz 17 yıldır et konusunda uzmanım biraz. Biraz uzmanlığım var et konusunda. Onun için et yani özel seçiyoruz. Özel kendi burası kendi restorantımız. Bir de bizim müşterimiz özellikle etimize geliyorlar. Özellikle zaten siz karabalığı görüyorsunuz. Biz çok kendimiz ette de çok iddialıyız ve iddiaya devam ediyoruz.
İddiaya devam mı diyorsun? Peki abi Mardin'e özel bir şeyler olacak mı önümüzdeki günlerde?
Buradan Mardin'e özel şu anda sen biliyorsun burası İngiliz bölgesi ama ikincisinde düşünebiliriz.
Öyle mi?
Öyle.
Burada olmayacak mı?
Yok.
Şimdi Mehmet Bey siz nerelisiniz efendim?
Ben Sivaslıyım.
Sivas. Siz neler yapıyorsunuz burada onu soralım.
Ben menajer yönetim kısmındayım. Ayrıca bardayım. Flor sorumlusuyum. 3-4 yıldır beraber çalışıyoruz. Bu ikinci ortaklığımız. Dediği gibi devamı da gelecek inşallah.
Şimdi buradaki müşteri portföyüne bakınca hakikaten az önce Abdurrahim abinin dediği gibi İngilizlerin hakim olduğu bir bölge.
İngilizlerin hakim olduğu bir bölge. Fazla yabancı yok. Zaten özellikle de o yüzden buradayız biz. Bir de İngilizlerin en kaliteli kısmı. Yani bunlar çoğu, bu bölgedekilerin çoğu Londra'ya gidip çalışıyor. Ya da burada kendi businessları falan var. Kaliteli insanlar. Tanıyoruz. 3 yıldır onlarla birlikteyiz zaten. Daha önceki iş yerinden de beraberliğimiz var. Onları tanıyoruz. Onlar bizi tanıyorlar.
İyi, memnunuz.
Siz de onlara kaliteli servis sunuyorsunuz herhalde. Değil mi?
Yani elimizden gelen en kaliteli servisi, güler yüzlü, temiz. Dediği gibi, ortağım dediği gibi de et işinde de iyiyiz. Kendi etimizi seçiyoruz. Frozen et kullanmıyoruz, taze et kullanıyoruz. Haftada 3 kere eti buraya taze taze getiriyoruz. Onun da bir etkisi var bu kalabalık olmasının nedenlerinden bir tanesi, öyle zannediyorum.
Şimdi abi birazcık sistemden bahsedersek, şimdi Aslan Kayardı ile birlikte biz birazdan röportaj gerçekleştireceğiz de senden şöyle dinleyelim. Neler yaptı ProWeb Design buraya?
Şimdi Aslan kardeşimizi tabii yıllarca tanıyoruz. Ben kendim tanıyorum. Mehmet abi daha yeni ile tanıştı. Aslan kardeşimin sistemi güzel bir sistem. Gerçekten güzel bir sistem. Yani herkes yani memnun olmasını dilekliyle ben 17 yıl bu döner sektörde olduğum için bütün müşterilerime de tercih ederim.
Öyle mi?
Öyle.
Harika.
Tüm takeaway, çalıştığımız takeaway'lere falan da öneriyoruz zaten. Gerçekten kullanışlı bir sistem, hızlı bir sistem. Birçok avantajı daha var. Cloud sistemi olması çok önemli mesela. Cihaza herhangi bir şey olduğu zaman uzaktan erişimle bütün bilgileri tekrar kurtarabiliyorsunuz filan. Bir de hizmetleri, servisleri çok iyi. Hangi saat ararsak arayalım ilgileniyorlar.
Şimdi de Abdurrahim abinin oğlu Mustafa Tunç bizlerle birlikte. Aslan Kayar diye birazdan sözü vereceğim. Sistemle alakalı konuşacağız ama biraz önce biz babanla yaptığımız sohbette dedi ki ben burayı oğlum için açtım dedi. Yani senin için açmış burayı. Sen de görüyoruz burada hem müşterilerle olan ilişkin hem işe olan hakimiyetin aslında bu bayrağı devraldığını gösteriyor Mustafa. Sen neler söyleyeceksin?
Öncelikle hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Aynen az önce de babamın bahsettiği gibi ve Mehmet Bey'in bahsettiği gibi Basildon Benfleet bölgesinde 200 kişiye yakın kapasitede olan bir restoran işletmekteyiz. Gördüğünüz de gibi müşteri kitlemiz güzel, müşteriler de memnun. Yoğun bir akış var. Müşterilerin yoğun bir ilgisi var bize. Hem yemek kalitemiz olsun hem servis kalitemizde hiç de ödünç vermeyecek şekilde devam ettirmekteyiz. Allah izin verirse de bunu çok daha ileri noktalara taşımayı düşünüyoruz inşallah. Teşekkür ederim.
Şimdi tabii biz biraz önceki sohbetimizde Mustafa dedi ki bizim bulunduğumuz bölge itibariyle çalışanlarımız genelde İngiliz, özellikle garsonlar. Onların bu sisteme ayak uydurması bu işi daha kolaylaştırıyor. Öğrenmesi de çok kolay oluyor. Sizin zaten amacınız buydu herhalde, değil mi bu sistemi kurarken Aslan Bey?
Evet, ilk önce Layla Restoran pandemi sürecinde açıldı. Çok sancılı bir süreçte başladı. Biliyorsunuz pandemi süresinde çoğu restoran kapandı. İçeri müşteri alamadı. Burası da yaklaşık 2-3 ay müşteri içeri alamadan çalışmak zorundaydı. ProWeb Design olarak da biz buraya önce bir tanıtım sitesinin yanı sıra bir de online sipariş verebilecekleri, müşterilerin online sipariş verebilecekleri bir sistem kurduk. Bu sistem sayesinde web sitesinden direkt Layla Restoran sitesine girdikleri an müşteri birebir ne satıyorsa içeride müşterilerine aynı şekilde aynı kalitede servis sunabildiler. Bir süre sonra da restoranlar açıldıktan sonra da direkt kendi sitelerinden rezervasyon alma imkanı sunduk kendilerine. Lakin o sohbet arasında Mustafa Bey'in bahsettiği olay, genellikle bütün müşterilerimize biz aynı şekilde yardımcı oluyoruz. İşletmeye aldıkları garsonların eğitiminden tutun da sistemin işleyişini göstermek genellikle eski tür sistemlerde çok daha zor. Kompleks ve bazı işlemleri anlatmak defalarca işletme sahiplerini yorabiliyor. Firma olarak biz bunu biraz da pratikte görerek nasıl daha kolaylaştırırız, nasıl daha bu işi biraz daha bir tık daha nasıl yukarı çekeriz diye biraz kafa yorduk bu iş içinde. Ve kendi bünyemizde geliştirdik bazı yazılımlarımızı. Burada kullanılan sistem cloud based, yani internet üzerinden çalışıyor. Buranın işletme sahibi istediği zaman internet üzerinden bütün satışları, kaç masa açık, kaç masada ne yeniyor kadar detaya kadar girebiliyorlar uzaktan. Bunu da elde ettiler bu sistem sayesinde. Eğitim bölümünde ise aldıkları stafflara çok basit fonksiyonlarla yemek nasıl siparişe girilir, nasıl ödemesi yapılır, nasıl masa açılır, nasıl masa kapanır gibi çok basit fonksiyonlar haline getirerek işlemini kendilerine öğrettik. Ofisimiz zaten haftanın 7 günü açık. Akşam 9'a kadar teknik servisimiz mevcut. Herhangi bir sıkıntı çıktığında, herhangi bir değişiklik istendiğinde ofisteki arkadaşlar uzaktan bağlanıp direkt istedikleri değişiklikleri ya da yaşadıkları probleme bir göz atıp ne problem yaşıyorlar, ne gibi sıkıntıları var, birebir çözüm üretebiliyorlar. Bu da zaten firmamızın bu derecede yaygın olması, bu derecede İngiltere'nin her noktasına servis verebilmesinin en büyük nedenlerinden birisi. Bizim amacımız da işte Layla Restoran gibi diğer restoranların da aynı proje içinde bulunmaları. Biz her bir işletmeye ayrı ayrı gözle bakıyoruz. Her bir işletmenin kendine has çalışma tarzları olabiliyor. Bazıları burası gibi cloud sistem istiyor. Uzaktan takip etmek isteyebiliyor. Yani birden fazla şubeleri olabiliyor. Bazıları ise tek şubede internetsiz çalışmak isteyebiliyor. Onların isteği tarzda sistemleri ayarlayıp veriyoruz. Firma olarak Birleşik Krallığın her noktasına servis veriyoruz. Dolayısıyla sizin aracınızda veya Google'da ProWeb Design yazıldıkları zaman zaten ilk sırada biz çıkıyoruz. Biz arasınlar, biz ona göre kendilerine hangi paketin daha faydalı olacağını gösterip birebir kullanımıyla birlikte gösterelim.